Davut Kanuni mücadelemizin hakemi olacak değerli izleyenler. Bahram SHAHBAZI, Mehmet YALÇIN karşılaşmasına geçiyoruz. Sayın Nusret Öncü bir kez daha bizlerle birlikte bu maçla birlikte.
Teşekkürler, yüreğine sağlık İzgecan. Muhteşem maçlar oldu. Kızların maçında küçük bir hakem hatası oldu. Ben bunu da buradan söylemiş olayım.
Kafalarınız havada olacak.
Ben eleştiride de bulundum.
Arkadan vurmak yasak. Belden aşağı, itekleme, sarılma, kauçuk yok.
İki kere saymayacaktı orada. Çok güzeldi.
Başarılar.
Maç devam edebilirdi. Hani bunu da izleyicilerimize söylemiş olayım.
Ben knockdown kararlarının doğru olduğunu düşünüyorum hocam bu arada ama tabii ki siz benden daha iyi biliyorsunuzdur, o yüzden çok bir şey demeyeceğim o konuda.
Yo, tepki aldıkları için söyledim.
Sena Nur Zehra maçını diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet. Bahram SHAHBAZI, Mehmet YALÇIN karşılaşmasına geçtik değerli izleyenler. Kırmızı şortuyla Mehmet Yalçın'ı izliyoruz. Tatvanlı sporcu. Beyaz şortuyla Bahram SHAHBAZI var. Karşısında Mehmet YALÇIN 21 yaşında, kariyerindeki ilk profesyonel boks karşılaşmasına çıkıyor. Bahram SHAHBAZI 38 yaşında, 17 yaş fark var.
Evet.
Bu iki sporcu arasında ciddi bir tecrübe farkı da var tabii ki.
Ama başarılı bir sporcu, duruşuna benziyor. Gerçekten de iyi bir gözlem, iyi bir takip var.
Stop.
Bakalım ilk maçında bu kadar da tecrübeli bir isme karşı neler yapacak Mehmet YALÇIN, göreceğiz. 5 galibiyet, 1 mağlubiyet, 2 beraberlikle geldi profesyonel kariyerinde buraya Bahram SHAHBAZI,
Kafanı kaldır. Bak.
İranlı sporcu.
Müthiş bir kroşe.
Güzel bir kroşe geldi. Biraz daha tartmaya çalışıyor sporcular birbirlerini ilk roundda. Ömer Uğur yapıyor Mehmet YALÇIN antrenörlüğünü.
İranlı sporcu da yağsız bir fizik var. Ve
Güzel kroşeyle geldi.
gerçekten de hedefi buluyor.
İyi kapanıyor Mehmet YALÇIN ama yani garda rağmen etki yaratan bir darbe vurmayı başardı. Bahram SHAHBAZI şimdi içeriden güzel bir aparkat geldi. Tecrübesini ringe yansıtmak zorunda. Elleri aşağıda görüyorsunuz.
Evet.
Okey. Bak.
Evet, Davut Kanuni'den uyarılar geldi. Ve devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sol direk isabeti. SHAHBAZI sağı çıkardı.
Farkındaysan İzgecan çok sağlam basıyor yere.
Kesinlikle öyle.
İranlı sporcu. Ayak duruşuna bak.
Dengesini çok iyi sağlıyor gerçekten.
Evet.
İçeri girip çıkarken bile çok dengeli geliyor. Şimdi yine solla bir isabet bulmayı başardı.
Tecrübe.
Tecrübe kesinlikle Mehmet Yalçın'ın tecrübesizliğini burada kullanmaya çalışıyor. Bahram SHAHBAZI sağ kroşe sol kroşe denemesi güzel eskivlerle kaçmayı başardı İranlı sporcu bunlardan.
Stop. Stop. Kafanı kaldır.
Oldukça soğukkanlı geldi. Ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Ne zaman içeri girip ne zaman dışarı çıkacağının farkında.
Evet.
Ters karttan bir sol kroşe denemesi geldi.
Bir ağır siklet maçımız var.
Kemer maçı olacak aynı zamanda.
Evet, biraz sonra. Ben ağır sikletleri seviyorum. <laughs> Ringi dolduruyorlar.
Kesinlikle aynı fikirdeyim.
<laughs>
Evet, bir ihtar var Mehmet Yalçın'a. Sağ isabeti vücuda doğru, gövdeye doğru geldi İranlı'dan ve ilk roundun sonuna geliyoruz. Mehmet Yalçın'ın çok fazla etkide bulunamadığı bir ilk round olduğunu söyleyebiliriz hocam herhalde.
Evet. Biraz belki beklemiyordu, onun yaşından dolayı rahat edeceğini sandı ama o performansı beklemiyordu ondan.
İşte round'dan görüntüler de ekranlarımıza yansıyor. Şu ana kadar ringde yapmak istediğini yapan, istediğini alan bir
Evet.
Bahram SHAHBAZI var.
Hakimiyet Bahram'da.
Ankara'dayız değerli izleyenler. OFC Championship gecesi Orça Fight Club. Sinan Şamil Sam anısına düzenlenen bir gecedeyiz.
Aynı zamanda Sinan Şamil Sam Kapalı Spor Salonu. Şu an bulunduğumuz yer.
Evet, tabii ki.
<laughs> Evet, tesisin açılışı burada.
Hatta bu salonun da açılış etkinliği bu. Yani bu kadar özel bir sporcunun isminin de bu şekilde yaşatıldığını görmek de çok ama çok güzel.
Evet. Gönüllerde de yaşıyor. Tabii ki tesislerde de isminin olması onu ölümsüzleştirir bizim için.
Neredeyse 6 yıl önce aramızdan ayrılmıştı Sinan Şamil Sam. Şimdi Mehmet Yalçın biraz daha hızlı başlamak istedi ama bir sol aldı Bahram Şahbazi'den.
Ama şunu da söylemeden geçmeyeyim. İranlı sporcu açık. Eğer bizim sporcu farkındaysan, evet, evet.
Yakalamaya başladı yavaş yavaş.
Çok ters yumrukları var. Olur da birine hedefi tutturursa o şov yapmayı bırakır orada.
İranlı sporcu bu arada tabii ters karttan da boks yapabiliyor şu ana kadar. Ya guard değiştirerek birçok kez geldi rakibin üstüne. Açıkları arıyor Mehmet Yalçın'a karşı. Mehmet Yalçın ama ikinci roundda çok daha etkili. İşte köşenin önemi bu tabii ki. Köşe açıkları görmüş ki Mehmet Yalçın'a doğru taktiği vermiş. İlk rounddan çok daha, evet, çok daha etkili bir Mehmet Yalçın var ikinci roundda.
Biraz değişti değil mi? Evet.
Yani köşenin analiz edip rakibin yaptıklarını bunu sporcu iletmesi çok önemli.
İşte konuştuk ya, dedik arkasındaki koçunun çok büyük önemi var yani.
Evet, bahsettik zaten. Sol aparkatı denedi, isabeti bulamadı Şahbazi şimdi sağlı sollu yumruklarla geldi. Kontraya Mehmet ama biraz sarsılmış gibi. Bahram SHAHBAZI üstüne gidiyor rakibinin. Çekmemesi gerektiği konusunda bu uyarı Davut Kanuni araya girdi.
Maçın orta noktasına gelmek üzereyiz değerli izleyenler. Şu anda geldik hatta. İkinci roundun bitmesine 90 saniyelik bir süre var. Hala pres yapan taraf Bahram SHAHBAZI, sol direk isabeti geldi. Gardını biraz daha yükseltti ama İranlı sporcu.
Benim Eyüpcan vardı orta siklette, böyle hafif siklette. Türkiye'nin gururuydu bilirsin.
Tabii ki.
Eyüpcan şampiyonumuzdu bizim. Onlar da erken bokstan koptular. Profesyonel adım attıktan sonra herhalde oradan mı artık çekildi, ne oldu tam olarak bilmiyorum. Ülkemizde bir profesyonel boks eksikliği var.
Ya bu tarz galaları daha fazla görmek istiyoruz kesinlikle.
Kesinlikle. Ve her yapılan organizasyonda çıta biraz daha yukarı çıkar. Orhan bu işi başlattı. İnşallah başkaları yaparlar, başka organizatörler yaparlar. Ciddi bir şekilde.
Serdar Avcı'nın da bir boks gecesi önümüzdeki ay içerisinde TV8.5 ekranlarında olacak.
Evet, Serdar'ın da boks kariyeri ve bilgisi çok fazla. O da muhteşem bir organizasyon yapacağını ümit ediyorum. Bu hafta İstanbul'da Atakan Arslan'ın organizasyonu var. Bugün telefonla konuşmuştum kendisiyle. Davet etmişti organizasyona. İnşallah güzel bir organizasyon olacak. Ben de orada olmaya çalışacağım. Kendisine başarılar diliyorum.
Evet, biz de orada olacağız. Önümüzdeki Cuma değerli izleyenler, 27 Ağustos akşamı Avatar Combat Cup bu ekranlarda. Keza
Takip ediyoruz.
Bir kez daha hatırlatalım, önümüzdeki hafta Cuma gecesi 27 Ağustos tarihinde TV 8.5 ekranlarında sizlerle olacak değerli izleyenler bu karşılaşma. Üçüncü raunda geçiyoruz. Bahram SHAHBAZI, Mehmet YALÇIN mücadelesinde. Mehmet YALÇIN yine içeri girerken yakalamak istedi Şahbazi'yi. SHAHBAZI çok soğukkanlı kalmaya devam ediyor. Düz gardta şu andaki sporcu da üstüne gitti Mehmet Yalçın'ın.
Break.
Arada isabetleri tam olarak bulamadı Bahram SHAHBAZI.
Stop. Stop. No. Box.
Kalan bölüm bakalım nasıl geçecek. Tabii 38 yaşında.
İşte bu arada bizim çocuğun onun yaşını ve kondisyonu kullanması lazım.
Kesinlikle öyle. 38 yaşında Bahram SHAHBAZI. Yani bu noktada kondisyon avantajı tamamen Mehmet Yalçın'da olacak. Mehmet'in bunu kullanması lazım. Ya sert darbeler çıkarmaya çalışıyor hala SHAHBAZI ama hani yorulduğunda görüyoruz. Hareketli kalmaya çalışıyor şu anda İranlı sporcu. Son bir enerji, son bir efor. Maçın son 2 dakikası için.
Ama ilk iki roundda İranlı sporcunun üstünlüğü vardı.
Evet.
Bunu da
Bunu da söylemiş olmak lazım.
yumruklar ezbere gidiyor ama İzge bir tutturursa eğer <laughs> bir knockout gelebilir.
Son 1,5 dakika değerli izleyenler.
Evet.
Sağ kroşe, sol geldi ardından.
Müthiş bir sağ direk.
Bahram SHAHBAZI çıkarken de bir sol kroşe isabeti. Aparkatı aradı, kapandı Mehmet YALÇIN. Ve ardından sporcular sarıldılar. Yani yüzünden yorgunluğunu görebiliyorsunuz Şahbazi'nin ama buna rağmen hala etkili yumruklar bulmaya devam ediyor.
Müthiş bir soldu ama yerini bulmadı.
Hocam. Kafasını kaldırmaktan bir miktar.
Üçüncü uyarı geldi bu arada
Üçüncü uyarıda bir puan silmiş oluyor.
Şu oldu.
Mehmet Yalçın'a.
Davay.
Evet, bitirdi maçı hakem Davut Kanuni. Hakem Davut Kanuni müsabakayı bitiriyor değerli izleyenler. Üçüncü uyarı sonrasında, üçüncü ihtar sonrasında mücadele sona ermiş oldu.
Sporcularımıza
Maçın başından bu yana zaten ciddi uyarılarda bulundu.
Nusret Öncü'yü, Türk sporunda bir ekol Nusret Öncü'yü ve iş adamı Sayın Lütfü Fani alkışlarla ringe lütfen.
Müsabakamızın tecrübeli hakemi Davut Kanuni ve ardından da üçüncü uyarı ile birlikte karşılaşmanın sonu geldi. Ülkemizi de birçok Avrupa Şampiyonası'nda, Avrupa oyunlarında, Avrupa Gençler Şampiyonası'nda, Avrupa Kadınlar Şampiyonası'nda temsil etmiş bir hakemimiz Davut Kanuni
Değerli büyüğümüz Türk sporunda ekol isim Nusret Öncü takdim edecek.
mücadelenin bitmesine karar verdi.
Ama öncesinde
Ve Bahram SHAHBAZI karşılaşmanın
puanlamalar için hakemimize gidiyoruz.
galibi oldu. Resmi karar şimdi ringe ulaşıyor. Ve Bahram Şahbazi'nin galibiyeti de böylece resmileşmiş olacak.
Evet, değerli spor severler, müsabakayı orta hakem kararıyla kazanan winner is Bahram SHAHBAZI.
Bahram SHAHBAZI orta hakem kararıyla mücadeleden galibiyette ayrılıyor değerli izleyenler.
Sayın Nusret Öncü takdim ediyor kupalarını sporcularımızın
Ve şimdi sporcular kupalarını alacaklar.
ve Sayın Lütfü Fani'ye takdim ediyor plaketini Sayın Nusret Öncü. Gerçekten kıran kırana geçti. Bahram tecrübesiyle maçı kazanmayı bildi. Alkışlarla uğurluyoruz sporcularımızı.